Merhaba sevgili satranç severler. Hafta içi konu anlatımı günlerimiz demiştik. Bugün yeni sistem diyeyim, yeni müfredatımızda ilk dersimizi yapacağız. Nasıl atak yapılır? Neye göre belirliyoruz atak yapmayı? Nereden atak yapacağız? Bunlarla ilgili bir örnek inceleyeceğiz. Her pazartesi bu konuyu inceleyeceğiz. Şimdi atağı neye göre yapıyoruz? Öncelikle şahın konumuna göre yapıyoruz arkadaşlar. Eğer şah merkezdeyse merkezi açmaya çalışıyoruz hızlı bir şekilde. Taşlarımızı merkeze doğru yönlendiriyoruz. Rok atmışsa da rok attığı kanada doğru bir yönlendirme yapıyoruz taşlarımızı. Şahın konumundan sonra piyon yapısı belirliyor atağı. Piyon yapısına göre atak yapabiliyoruz. Piyonların yapısından dolayı hangi kanattan oynayacağımızı belirleyebiliyoruz. Ve taşların konumuna göre yapıyoruz. Evet, 1968 yılında Robert Graham Wade ile Wolfgang Uhlmann'ın bir maçı var. Çok güzel bir maç. O maçı analiz ettim sizler için. Şimdi o maçı anlatacağım. E4, E6, D4, D5, At D2. Bu Tarraş devam yolu diye geçiyor Fransız'da. At C3 de oynanıyor burada. E5 de oynanıyor. E D5 de oynanıyor. Fil D3 tarzı bir hamle de var. At D2 biraz daha konumsal bir devam yolu bu at D2 devam yolu arkadaşlar. At F6 daha sakin geçiyor. Burada daha agresif oynamak isteyenler için at C3 öneriyorum. At C3, fil B4, E5 Winawer varyantı bayağı şansı var taktik anlamda. Çünkü Fransız kapalı bir açılış. Biz bir konumun açık mı kapalı mı, yarı açık mı olduğunu neye göre belirliyoruz? Merkezdeki piyon yapılarına göre belirliyoruz. Şimdi tahtayı biz 3'e ayırıyorduk. F, G ve ne işaretlemedi bunu? F, G ve H dikeylerimiz şah kanadı. A, B, C dikeylerimiz vezir kanadı. D ve E dikeylerimiz ise merkez dikeyler arkadaşlar. Biz merkez dikeylerdeki piyonlara göre belirliyoruz. E dikeyi kapalı, 2 tane piyon var. D dikeyi de kapalı, 2 tane piyon var. O yüzden kapalı bir merkez. Tabii ki burada bir hattın açık mı, yarı açık mı, kapalı mı olduğunu piyonlarla belirlediğimizi söylememe gerek yok, biliyorsunuz. Eğer bir hat üzerinde iki tarafında karşılıklı piyon veya piyonları varsa, birer tane olmak zorunda değil. Bu hatta kapalı hat diyoruz. İki taraftan birinin tütsü yaktım da her taraf şey oldu ya, duman oldu, nefes alamıyorum. Bir saniye. Çok seviyorum tütsüyü ama nefesimi kesti.
Eğer iki taraftan birinin piyon veya piyonları varsa, bakın duble piyon da olabilir. Sadece beyazın da olduğunu düşünün. Duble piyon daha iyi olabilir. Yarı açık hat diyoruz. Baştan başlayayım ya, şu nefesimi kestim. Çok doğal bir video oluyor işte böylelikle. Şimdi bir hattın açık mı yarı açık mı kapalı mı olduğunu neye göre belirliyoruz arkadaşlar? O hatta bulunan piyonlara göre. Eğer E dikeyinden bahsedelim. E dikeyinde iki tarafında karşılıklı piyon veya piyonları varsa, birden fazla da olabilir iki tarafın, hiç önemli değil. Buna biz kapalı hat diyoruz. Eğer bir tarafın piyonu veya piyonları varsa, mesela sadece beyazların E3'te E4'te piyonu var, siyahın yok. Buna yarı açık hat diyoruz. İki tarafında piyonu yoksa açık hat diyoruz. Kapalı konumlarda merkez kapalı ise genelde merkezi açmaya çalışılır ya da kanatlardan oynanır. Fransız'da böyle bir açılış. At D2, at F6, E5, at F D7, F4, C5, C3, at C6, at D F3. Evet, at G F3 de oynanabilir ama at D F3 de var. At E2'den çıkıyor. Bazı konularda at E2'den çıktıktan sonra G3 fil H3 çıkıp F5 fikriyle oynuyor. Atak yapma fikriyle. Siyahlar da hızlı bir şekilde F6 ile parçalamak istiyor merkezi. Vezir kanadından oynayabiliyor. Nasıl oynayabiliyor vezir kanadından? A6, B5, B4. Çünkü piyon zincirine saldırmamız gerekiyor. Ve piyon zincirine saldırırken en zayıf halka en sondaki halkadır. Buna ulaşamayacağı için halkayı kısaltmaya çalışıyor. Yani bağını koparmaya çalışıyor halkanın. Kırmızıları yok ettik bakın. Kopardığımız zaman bu sefer böyle bir zincir kalmış oluyor. O yüzden B5 B4 de oynayabilir. Fileye de F6 ile hızlı bir şekilde merkezde parçalamaya çalışabilir. C çarpı D4, C çarpı D4. Burada fil B4 tarzı hamlelere fil D2 oynayabiliriz. Şah F2 de ilginç bir hamle. Oynanabilecek bir hamle. Daha sonra G3, şah G2, fil D3 şeklinde devam edebiliyor. Filin B1 H7 çaprazında olması önemli. Burada şah kanadında yapacağımız atak için. Yani şah F2'de oynanabilir. Sadece şey dikkat etmek gerekiyor şah F2'de. Rok'tan sonra F6 ile hızlı bir şekilde F hattını açmaya çalışacak siyahta. Karşı oyun elde edecek. H5 oynamış burada Ullman. Çok etkili bir hamle değil. Yani beyazlar hemen G4 oynayıp F5'e saldırmak istemiyor. G5 karesini zayıflatıyor H5 hamlesi. Çok erken bir hamle. Dediğimiz gibi burada fil B4 şah veya fil E7 F6 fikriyle oynaması gerekiyordu. Beyazların oynayacağı kanat şah kanadı. Neden? Çünkü iki tane dikeyimiz var merkezde demiştik. Piyon yapısına bakalım. Merkezde ilerlemiş piyon E dikeyinde, yani şahın olduğu dikeyde. O yüzden beyazlar şah kanadından oynayacak. Temel prensibimizdir bu. Siyahların dikeydeki iki piyonu, merkez dikeylerdeki iki piyonu E ve D, ilerlemiş piyon D, yani vezirin olduğu taraf. O yüzden genel prensiptir bu arkadaşlar. Konuma göre değişir tabii ki.
Siyahlarda vezir kanadını oynayacak. Ne yapabilir? Fil E7 çıktıktan sonra at B6, fil D7, at A5, at C4 yerleşebilir. Bazen A5, B6, fil A6'dan gelişiyorlar. Bu kötü gözüken pasif fili yok etmek için değişebiliyor. Yani vezir kanadından oynayacak siyahlarda ama H5 yapıyor ve G5 karesini zayıflatıyor H5 ile. Beyazdan oynayacağı yer şah kanadı ve şah kanadından bir zayıflık yaratmış oluyor siyahlar. A3 fil B4'ü kesti. At B6, fil D3, fil D7, at E2, A5. H5 sürmeden bunları yapabilirdi siyahlar. A5, A4 burayı bloke edebilirdi. B3'te bir zayıflık oluşturabilirdi. Daha sonra at A5 ile vezir kanadından oynayabilirdi. Merkez kapalı olduğu için şah merkezde kalabilirdi. Rok beyazlar artık hazır gördüğünüz gibi F dikeyinden bir saldırı başlatmak istiyor. A4, vezir E1. Vezir de vezir kanadından, yani vezir kanadına yakınken şah kanadına doğru yöneliyor. Atağa destek vermek istiyor. At A5. Evet, kritik konumumuz bu. Merkez kapalı. Şah merkezde siyahlar gelişimini tamamlamamış. Fakat kapalı konumlarda gelişim sıkıntısı çok gözlenmez. Çünkü konum kapalı olduğu için tempo kaybı çok önemsenmez. Manevra yapılabilir. Gelişim eksikliği çok sıkıntı yaratmaz. Ama eğer konum birden açılırsa işte o zaman gelişim sıkıntısı ciddi bir problem olur. Burada beyazlar artık planını yaptığı için, yani nasıl oynayacağını belirlediği için artık hedefe doğru gidiyor. Atak yapmaya başlayabilir. Burada sizlerin de tahmin edeceği gibi beyazların hamlesi F5. Hat açmaya çalışıyoruz. Çok güzel bir hamle. Neden bir feda yapıyoruz burada? Şimdi bakalım. İlk önce Korçnoy'un temel kuralı. Rakip taş veriyorsa ilk önce almaya bakılır. Zaten partimiz, yani oynanan oyun E çarpı F5'e devam etmiş. Ama at B3 oynarsa burada, yani kale ile file baskı yapıyor. Şimdi G5 karesi de zayıf bir kare ve piyon yapısından dolayı siyah kaleler zayıf olduğu için bu fil önemli bir fil. Bunu almak istiyor. At B3'e fil G5 oynuyoruz. Fil E7 oynarsam fil E7, vezir E7, F6, G F6, E F6, vezir F6, kale D1'den sonra beyazlar çok üstün. Çünkü at E5 istiyor. Yani burada rok dahi atarsa at E5 var. Ciddi sıkıntılar oluyor. F7'den çatal yiyor. Rok atması zaten at E5 bir tehdit. Veziri kaçarsa at E5 yine bir tehdit. F7'ye baskı yapıyorum. F6 oynayamıyor at G6'dan dolayı. F6'yı korursa at F4, H5'e baskı yapıyorum. Çok üstün bir konumda kalıyor beyazlar burada. Zaten şimdi şah kısa rok atamıyor. Uzun rok attığında da B3 atı kalkarsa vezir A5 ile şaha ulaşabiliyorum. Baskı kurabiliyorum. Yani siyahların gelişememesi, şahın merkezde kalması ve merkezin açılması dezavantaj oluyor. Yani burada ciddi bir hata var beyazın. O yüzden at B3 oynayamıyor. Peki burada file 7 oynayarak devam etse, hiç dokunmasa ama rok attığında H5 piyonu yine bir hedef olacak. F çarpı E6. Tabii ki burada F E6 alamıyor. Fil G6'dan sonra artık maç kayıp hale geliyor. At G5'ten sonra F7'den çatal var. Mat fikirleri çıkabilir. F dikey açık. Taş kaybıyla sonuçlanıyor. Fil çarpı E6'ya at F4 güzel bir hamle. Fikir at E6 alıp bu kareyi boşaltmak. Vezir D7. At E6. Şimdi burada F E6 alsa yine aynı mantık. Fil G6 şah D8'den sonra bakın şah merkezde kaldı. At G5'ten sonra yine ciddi sıkıntılar olacak. Fil G5, Fil G5, şah C8'e kale F7. Beyazlar çok üstün konumda. Kale C1 şah tempomuz da var. Kale 7. T'ye indi. Vezir B4, vezir E7 gelme fikirlerim olabilir. Fil E7, fil D6 olabilir. Yani kayıp bir konum. O yüzden vezir E6 alması lazım. At G5 güzel hamle. Fil G5, fil G5'ten sonra bakın şah ortada kaldı. Rok atamıyor. Fil D8 tuttuğu için kısa rok atarsa da H5 piyonu bir hedef olacak. Fil F6 bırakma fikirleri olabilir. Fil F5 bir tehdit. E6 sürmek istiyor fil F5'ten sonra. Yani kayıp bir konum siyah için. O yüzden burada fedayı kabul etmiş. Zaten etmese aynı fikirle E6'yı alıp at F4 oynayacağız yine. E çarpı F5. Şimdi beyazlar fedayı yaptı ama neden yaptı? Çünkü siyahın gelişim eksikliğinin farkında. Bu gelişim eksikliğinden kaynaklı şah da merkezde bulunuyor. Yani beyazlar gördüğünüz gibi merkezi açıyor. Atak yaparken, şah atak yaparken, merkezdeki şaha atak yaparken en temel kural merkezi hızlı bir şekilde açmak. Ama bunu yaparken taşlarınız hazır olmalı arkadaşlar. Yoksa verdiğiniz materyalle kalırsınız, atak yapamazsınız. Beyazın taşları hazır. İkinci fedayı da yapıyor burada E6. Şimdi fil E6 alırsa at F4. Basitçe at çarpı E6 alıp F E6'ya. Piyon nasıl gitti öyle ya? Vezir E6'dan sonra F5'i de alacak. Rok atamıyor şah. Merkezde kaldı. Açıldı. Kayıp konuma düşüyor. Vezir D7 ile tuttuğu zaman. Şimdi burada vezir F6 da savunabilir E6'yı. Ama at G5 çok kuvvetli hamle. Vezir G5 aldığında at çarpı E6. Bakın açarak saldırı yaptık vezire. Vezir E7'ye bir kuvvetli hamle daha fil G5. E dikeyini tamamen boşaltmaya çalışıyorum. Eğer F6 oynarsa artık atım istekli olmadığı için at E7, at C7 fikrim var burada. Fil D2. Çifte saldırı yapıyorum. <coughs> Yani iki taşla baskı yapıyorum tek taşa. Ama çifte saldırı diyebiliriz çünkü at C7 de bir tehdit. At AC4 oynarsa fil B4'ten sonra artık açarak şahlarla başlıyorum. Kayıp.
Vezir E dikeyini tutamıyor. At C6 ya da at C7'den sonra kalite kazanıyoruz gördüğünüz gibi. Yani F6 olmuyor. Vezir F6 olmuyor. Vezir D7 oynarsa da vezir D7 oynadığında aynı fikirlerle oynayabiliriz yine. Yani vezir D7 burada olası hamlelerden birisi. At E5 oynayabiliriz. At G5 yine gelebiliriz. Yine at G5 oynanabilir. Burada ilginç bir fikir daha var. Belki fil B5 de oynanabilir arkadaşlar. Vezir B5, at E6. Şimdi açarak şah çekmek istiyorum. At C7 çatal atmak istiyorum. F6 alırsa vezir E6. Şah D8'e fil G5. Şah C7 geldiğinde fil F4 oynayıp tekrar D8'e getirdiğimiz zaman kale C1 gelebiliriz. Fil G5 istiyoruz. At G5 oynayabiliriz. At F7 istiyoruz. Yani birçok fikrimiz var kazanabileceğimiz. Kale C1 de güzel hamle. Vezir D7'ye de aslında konum çaresiz. At E5 de çok etkili bir hamle. Çünkü bir sonraki hamle fil B5 istiyorum. F çarpı E6 almış Wolfgang Uhlmann. Vezir G3 güzel bir hamle. Şimdi vezir G6 istiyor. Tehdit. Vezir G6 şah çekmek. Şah E7'ye fil G5 vezir kazanmak. Şah F7. At F4 yine vezir G6 istiyorum. Şah G8 at G6. Evet, gördüğünüz gibi beyaz taşlar iki piyon feda etti beyazlar ama beyaz taşlar rakip kampa girdi. Çok aktif konumda. At B3 oynamış siyahlar. At H8. At H8 at C1 almış. Neden A1'i almıyor? Kaleye kale demiyor siyahlar. At E5 çok kuvvetli hamle. Şimdi şah H8 alamıyoruz. At F7 çatal var. At E5'e eğer at B3 geri kaçarsa at H F7. Vezir F6'ya vezir düşüyor gördüğünüz gibi çok ilginç bir şekilde fil G5'e. Vezir E8 oynarsa da vezir G6'dan sonra fikrimiz at H6, şah E8'e at E F7 mat yapmak istiyorum. Vezir kaybediyor. Çaresiz bir konum yine. Yani beyaz taşlar rakip kampta cirit atıyor gördüğünüz gibi. O yüzden burada at B3, at H8'e at C1 almış. Bu fil önemli. En azından kalite göre oynamayı tercih ediyor siyahlar. Kurtarmaya çalışıyor. Kale AC1'den sonra artık burada kurtaracak bir durum yok. Çünkü beyazlar siyahın zayıflarından halen yararlanıyor. Materyal önde olmasına rağmen. Aslına baktığımızda materyal önde değil. Yani şu an fil 2 piyona kale, 5 piyona 5 piyon aslında. 5 puana 5 puan piyon diyorum. 5 puana 5 puan aslında. Fakat siyah taşlarda sıkıntı var. Yani siyah taşlar koordine olamıyor. Çok zayıflığı var siyahın. Ve bunların hepsinden yararlanmak istiyor beyazlar. At E5 ile başlıyor. Tehdit at F7. Çatal atmak istiyor.
Fil E8'e yine açık konumlarda taktik imkanlar çok çıkabilir. Yine taktik imkanların olduğu bir hamle geliyor. Kale C7. Şimdi fil oynayamıyor artık. Fil D6 oynarsa vezir G7 mat var. Fili de oyun dışı bıraktı. Vezir C7 niye alamıyor? At G6'dan sonra gördüğünüz gibi açarak saldırıdan vezir düşüyor. H4 oynamış. Şimdi vezir ayrılırsa vezir C7 alacak. Vezir F4 halen vezir C7 alamıyor at G6'dan dolayı. G5. Siyahlar şahını şuursuzca açıyor ama C7'yi kazanamıyor tabii ki G5'ten sonra. At G6 çok kuvvetli hamle burada. Şah G8. Eğer fil G6 alırsa maça benzeyecek, yani oynanan oyuna benzeyecek. Vezir E5 şah. Şah G8 vezir E6. Şah H8'e birçok kazanç var burada. Maçta da bu konum oluyor zaten. Şah G8 vezir E5. Şimdi vezir H8 mat istiyoruz. Fil çarpı G6 vezir E6. Şah H8. Kale B7 almış ama burada çok kazanç var. Vezir E5 şah çekiyoruz. Şah G8'e fil F5 alıyoruz. Fil E6 mat tehditim var. Fil F5'e kale F5. Şimdi artık kale F8'de mat etmek istiyorum. Yani rastgele bir hamle yaptığını düşünürsek kale F8. Şimdi şahla alırsa vezir H8 direkt mat. Vezirle alırsa vezir G5. Vezir G7 kapatamıyor. Vezir H5. Vezir H7 mat oluyor gördüğünüz gibi. Yani burada kale B7 yerine vezir E5 fil F5'te hemen kazanıyordu. Kale B7 almayı tercih etmiş. Her şey kazanıyor burada. Vezir E8, kale B6. Kalite önde halen. Bu sefer piyonlar da eşitlendi. Net kalite önde. Şimdi G6 da istekte. Vezir E6 alırsa kale E6'dan sonra rahat bir kazanç. Fil G7. Fil çiftini tutmaya çalışıyor ama <laughs> belki bir şansım olur diye. Yeterli değil. Vezir G6, vezir E3. Şah H8, vezir D3. Vezir H5. Şah G8, kale D1. Vezir C2'ye kale B7. Kale F8, kale G7 artık maçı bitiren hamle. Şah G7, vezir G5. Şah H7'ye kale C1. Şah F7'ye de aynısı olacaktı. Kale C1. Çünkü vezir ayrıldığı zaman herhangi bir yere kale C7, vezir G7 mat oluyor gördüğünüz gibi. Son şansını deniyor siyahlar. Kale E8 oynuyor. Burada aslında çok kazanç var. Vezir H4 kazançlardan bir tanesi. Şahı kaçtığı zaman kale C2 alabiliyorum. E1'den mat olmuyorum. Ama beyazlar burada H3 oynamayı tercih etmiş. Basit bir hamle. Kale C7 mat istiyor. Mata çare yok. Siyahlar terk etmiş. Yani oyun nerede koptu aslında? Siyahın H5 oynamasından sonra yanlış bir hamle, yanlış bir plan.
Beyazlar F5 planı üzerine gelişimini tamamladı ve hazır olduğunda burada merkezi piyon fedasıyla açtı. Eğer dokunmasaydı biz E6'yı alıp at F4 ile F dikeyini açıp merkezi açmaya çalışacaktık. Dokunduğu takdirde de ikinci fedayla merkezi açıyor ve kazanıyor. Yani burada F5 oynarken piyon yapısı çok etkili oldu. İlerlemiş piyonumuzun olduğu kanattan, yani şah kanadından oynuyoruz. F5'te kalemiz F dikeyinde hazır. Hazır güç. Vezirimiz şah kanadına hızlı bir şekilde gelecek, hazır. At çok ideal yerde çünkü F4 kalesi boşalınca F4'e oturuyor. Fil çok ideal yerde, hem B5'e bakıyor şah çekmelere hem G6'ya bakıyor şah çekme fikirlerine. Beyazlar için her şey hazır. Yani un var, yağ var, şeker var. Helvayı yapmak kalıyor geriye. Helvayı da yapması F5 hamlesiyle başladı. Çok da güzel bitti. Evet, serinin ilk videosu bu. Atak nasıl yapılır? Piyon yapısına göre belirliyoruz biz genelde. Piyon yapısına bakarak planı kuruyoruz. İlk bölüm bitti arkadaşlar. Haftaya ikinci bölümde görüşmek üzere bu serimizde. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum.